Seçim rakipleri Amerika Birleşik Devletleri seçmenlerinin önemsedikleri konular hakkında birbirleriyle rekabet eden planlarını anlattı, seçmenden oy istedi. Demokrat Partili Başkan adayı Kamala Harris, ekonomi üstünden Cumhuriyetçi rakibi Donald Trump'a yüklendi. Harris, Trump'ın yabancı ithalata büyük vergiler getirme planlarının orta sınıf Amerikalıların cüzdanına zarar vereceği konusunda seçmenleri uyardı. Trump ise korumacı vizyonuyla Amerika Birleşik Devletleri istihbaratını Tahran'dan kendisine yönelik tehditler konusunda uyardı. Ardından İran'ı paramparça etmekle tehdit etti. Başkan yardımcısı ve eski başkan anketlerde başa baş gidiyor. İkisi de seçim gününe altı haftadan az bir süre kala ekonomi gibi temel konularda kararsız seçmenlere ulaşıyor. Harris yeni bir yol haritası çizme sözü verdi ve söyleminin odak noktasını Amerikalılar için fiyatların düşürülmesi oluşturdu. Trump büyük ölçüde yabancı ithalata kapsamlı gümrük vergileri koyma planlarına dayanarak Amerikan imalatını canlandırmak için benzer vaatlerde bulundu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Trump'ı yenebileceği konusunda ısrar ettiyse de artık kararıyla barışık olduğunu söyledi. Görevi bırakan başkan, Trump'ı eleştirerek Cumhuriyetçinin sosyal açıdan kurtarıcı bir değeri olmadığını söyledi ve Harris'e kazanması için tavsiyesinin kendisi olması gerektiğini ifade etti.